Herkese selam arkadaşlar. Valorant'ta turu kazanmaya çalışacağız inşallah. Şu an benim ilk videom bu. Ee, edit falan vardı kanalda işte. Editleri yapıyorum ben. Arkadaşım e, şey koymuş işte. Kanalımıza ilk videosunu koymuş. Bu da ikinci videosunu ben çekiyorum. Editleri normalde ben yapıyorum. Ben koyuyorum. Ara sıra arkadaşım çekiyor işte. Onlardan arıyorum ben, edit yapıyorum tekrardan. Öyle. Kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Grace, I found a new album you just have to hear. Maybe you could come over after the mission?
Tekrardan.
But only if we survive.
Şimdi geldik işin sırrına.
Yeah.
Abi yanlışlıkla bir ghost atan yok mu ya?
Reloading.
Hiçbir şey çekmesem acaba ya?
I'll take point.
Ghost mu alsam ya?
Reloading.
Yok yani, olur ne olmaz.
I'm out of here. Placing swarm grenade.
Bu arada da hocam. Beyler biri şuraya baksın, birkaç kişi şuraya gitsin, hepiniz oraya gitmeyin. Geri gelin geri. Beyler burada burada gelin gelin. Lan gelin.
Grenade! Got three.
Enemy spotted C.
One enemy remaining.
Now four. Satchel out. Reload. You had it coming. This way.
You see? They're flawed. Ordinary.
Güzel. Sıfırla sıfır. Arkadaşlar kendi kanalıma da çekeceğim video. Ee, bu kanal attığım video ortak.
Gotta go.
Ben arkadaşımla yaptık.
Grenade.
Got one. What? Reloading. Reloading.
Spike down C.
I have the spike. Satchel out.
One enemy remaining.
Satchel out.
Last player standing.
Last bogey killed.
Raze, the plan is... Never mind, just keep blowing them up.
Aldık, güzel.
Go, go, go!
İlk kill'imi aldım. Arkadaşlar şu an kendi kanalımda şey var. Ee, P U B G videosu koydum. P U B G Mobile. İzlemeyi unutmayın. Şeyden koyacağım. Bağlantısını atacağım onun. Aşağıdan izlemeyi unutmayın. Bir de like atarsanız, kanala abone olursanız sevinirim.
Gotta go! Coming through!
Buraya kim açtı?
Satchel out.
Enemy spotted. B.
Satchel out. Killed my cop.
Reloading.
Yeah. Grenade!
One enemy remaining.
Already. Okay, who's got the snacks?
Evet. Çok iyi.
I feel good. That's weird. Spike's here. Here.
Belamı kim çaldı ya?
Turret out.
Arkadaşlar güzel oynuyorsam yorumlara bir yazın. Kötü oynuyorsam yorumlara iki.
Take everything.
Placing swarm grenade.
Yorumları açacağım. Diğerlerinde de açıktı.
Grenade!
Take this!
Here comes the party!
Ah lan. Reyna'yı bir
One enemy remaining.
ölüyordum lan. A F K base.
Flawless.
We crushed them.